Bu arada semaverde çayımızı da hazırladı ilyas Tekin. Ee,
Evet, çayımız semaver çayı.
çayımız hazır. Kuymağımızın üstüne yağları çıkmaya başladı. Hava da çok güzel, mis gibi. Tabii bugün bayramın artık son günü. Buradan başka bir yerlere geze geze yolculuğumuza devam edeceğiz. Tabii ki ayrılmak zor olacak buradan. Çok mu sevdin ilyas Tekin burayı?
Aynen, çok sevdim ve burayı güzel bir yere kazıdım.
<laughs>
Sık sık geleceğim bir yerlerden birisi.
Evet. Yeniköy. Sizler de e, müsait olduğunuzda ziyaret edin.